Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Hepinizin niyetine açayım fincana. Bakalım neler var falınızda, ne bekliyor sizi. Hepinize teşekkür ediyorum. Yorum ve beğenileriniz için sağ olun. Evet, çok sıkıntılı bir e, yakınınızda çok sıkıntılı bir insan var. E, yani böyle kendini bıraktı bırakacak. Hani siz tutmasanız devrilir yani. Bu kişiyi tutmanız lazım. E, çok yakınınızda bir kişi. Fakat e, yani böyle büyük bir acı yaşayabilir mesela yakın çevrenizde birisi ama e, sonrasında bu aslında onu böyle e, topyekün ayağa kaldıracak bir şey. Hani bugün böyle yıkıldı yıkılacak gibi duruyor. Bugün siz onu tutacaksınız ama sonra e, ilerleyen zamanlarda bu kişi öyle bir ayağa kalkacak ki yani adeta böyle şey kanatlanıyor artık, hani bir acıdan sonra hayatını dönüştürecek aslında bu kişi. E, yakın çevrenizde biri. O yüzden bugün yaşadığı bu sıkıntılı durum, belki bilmiyorum, belki bir iflas yaşadı, belki bir e, farklı bir e, kayıp hani ama e, sonrasında bugün sayesinde, bu acı sayesinde e, büyük bir eşiği atladığını, büyük bir ders aldığını veya çok büyük bir güç kazandığını e, siz dışarıdan bakarak söyleyebileceksiniz yani bu kişiye. Bunu çok net e, hani dışarıdan bakarak siz bile göreceksiniz yani. L harfi Lüleburgaz'ın L'si, Manisa'nın M'si. L ve M harfleri isminde olan bir kişi olabilir, bir yer olabilir. Böyle bir yerde veya bir kişinin elinde bir anahtarınız var. Aradığınız bir problemin çözümü, bir konunun çözümü, bir çıkar yol. Ya böyle bir kişiden gelecek ya böyle bir yerden gelecek L ve M harfleri. Yani açmaya çalıştığınız düğümü açacak. Beş vakte kadar iki güzel olay yaşayacaksınız peş peşe. İki güzel sevinç yaşayacaksınız. Olumlu gelişmeler olacak yani beş vakit sonra. Evet, bir deveniz var, yüklü bir kısmetiniz var, maddi bir kısmet ama birisi engelliyor onu. Birisi böyle nasıl desem, yani iş yerinizde olabilir bu. İş yerinde belirli bir konumdaki kişi, belirli bir konum derken hani böyle çok büyük bir konum olmasına gerek yok yani. beş on kişilik bir iş yerinde ustabaşı bile olabilir. Yani e, belirli bir konumu, bir adı, bir ünvanı olan bir kişi Bu ünvanı kullanarak, bu pozisyonu kullanarak, yani bir tık daha yüksekte duruyor sadece. E, o pozisyonu kullanarak e, bu devenin sırtındaki yükü alıyor. Yani sizin deveniz, kısmetiniz, maddi kısmetiniz size doğru geliyor aslında. Karşıdan geliyor deveniz ve sırtı yüklü ama e, o kişi yüksekte, yani onu bir e, mesela kuş gibi düşünün ya da boyu uzun bir kişi gibi düşünün. Oradan araklıyor, sırtından bir şeyler araklıyor. Yani e, mesela iş yerinizde atıyorum hani muhasebeci yapıyordur bir şeyler, araklıyordur gibi düşünebilirsiniz. Buna benzer bir durum. Fakat tabii verdiğim örnekten bağımsız düşünmek lazım. Burada konumunu kullanarak diğerlerinin hakkından yiyen kişi bir şekilde hani böyle görünür çok somut şeyler üzerinden yapıyor olmayabilir bunu. Burada biraz dikkatli olmak gerekiyor. Yani burada kervanın aslında, yani bu bir sadece sizin deveniz değil, başka insanların da develeri var ardında. Bu bir kervan. Bu kervanı soyan bir harami gibi ama içeriden sizden görünen bir kişi gibi düşünebilirsiniz. Evet, e, ve başta size bunun zararı, bu kimse, bu bunu ortaya çıkarmanız lazım. Evet, bir ok atıyorsunuz, yayı germişsiniz. Bakın burada duruyorsunuz, elinizde bir yay, e, germişsiniz, böyle bir ok atacaksınız. E, oku atacağınız, e, hedef aldığınız e, yerde bir e, kişi var, size şey durmaya çalışıyor. Yani o ok atarsan o okla sen beni yaralarsın bak. Bunu yaparsan beni çiğnersin. Hayır, böyle bir şey yapma lütfen. Böyle bir şey yaparsan bak bana zarar verirsin, ona değil gibi. Bir şekilde sizi kendini öne atarak sanki sizi durdurmaya çalışıyor. Kendini size hani böyle önünüzde şey siper olmuş yani. Beni mi ezmek istiyorsun? Ne yapıyorsun sen bu davranışınla? E, ailelerimiz çok yapar ya, şunu yapmak istiyorum, şunu olmak istiyorum deriz. Hayır, öyle bir şey yaparsan hakkımı helal etmem falan. Böyle bir e, tavırla, yani böyle bir bunu ulvi bir şey adına, e, sevgi adına, aile olmak adına, dostluk adına vesaire böyle e, güzel bir şey adına yapar gibi karşınızda duran bir e, kişi. Bu durum size sıkıntı oluyor. Yani e, şeyiniz gergin, ne onun adı? Yayınız gergin, hedefiniz önünüz açık. Bu kişi olmasa atacağınız ok çok ileri gidebilir. Menzilini bile aşacak kadar ileri gidebilir. Ama bu kişinin ön, önünüzde durması sizi zor duruma sokuyor.
Vazgeçmiyorsunuz, yine de onu vazgeçirmeye çalışıyorsunuz. Elinizde ok ve yay konuşuyorsunuz. Yani bak çekil yolumdan, bak şöyle, bak böyle ikna etmeye çalışıyorsunuz ama bu kişinin etrafından dolansanız, oku atıp yanından aşırsanız daha iyi. Yani bu kişi size e, en iyi ihtimalle zaman kaybettiriyor şu anda. En iyi ihtimalle yani olan şey bu. E, Ç harfi Çanakkale'nin Ç'si. E, bir insan adı olabilir, bir yer adı, bir kurum adı olabilir, herhangi bir şey, bir konu adı olabilir Ç harfi. Sadece sizin için bir e, hatırlatıcı olsun neyle ilgili. Bununla ilgili bir e, at başı, bir muradınız var, bir atınız geliyor. E, bir muradınız olacak yani. Bu Ç harfi, Ç harfi sayesinde oluyor. Evet, onun sayesinde veya onun vesilesiyle. Evet. Tek ayak üzerinde yine de çok güçlü duran bir figür var. Bir kadın figür. E, sanki e, yani e, tek böyle tek bacak üstünde duruyor ama dimdik duruyor gövdesi. Yani o kadar ki böyle sapasağlam, yani çarpsanız deviremezsiniz. Böyle sağlam duruyor. Dayanak noktası tek bir tane olmasına rağmen, tek bir e, şey üzerinde yükselmesine rağmen böyle sağlam. Mesela tek ayaklı bir masanın sağlam olduğuna inanır mısınız? Güvenip yaslanabilir misiniz? Yaslanamazsınız değil mi? Yani dokunsam devrilir diye düşünürsünüz ama hayır. Burada bu kişi, bu kadın figür o kadar sağlam duruyor ki tek ayak üstünde çok, bakın dayanak noktası çok sağlam. Ayak çok sağlam. Tek ayaklı bir masaya ancak ne zaman güvenirsiniz? O ayak masanın ortasında ve kapkalın bir ayak olduğu zaman. Değil mi? Yani onu taşıyacak kalınlıkta olduğu zaman. Demek ki burada böyle bir sağlam dayanak noktası var. Bir tane olmasına rağmen böyle dimdik, böyle sağlam durduğu için e, inancı sağlam. Tek bir tane bile dayanak noktası olsa ona olan şeyi sonsuz, inancı sonsuz. Şimdi bu kişi nedir? Elinde mesela tek bir yeteneği olan bir insandır ama ona öyle bir dört elle sarılmıştır, ona öyle bir güveniyordur ki hani ben bu yetenekle yani e, yaparım diyordur. Böyle sağlam inancı, sağlam dayanak noktası, temeli sağlam bir e, figür.
Dolayısıyla karşısına neyle giderseniz gidin bunu e, yıkamazsınız. E, böyle siz bu kişi adına düşüncelisiniz. Yani böyle tek bir şeye güvenerek hani yola çıkmış yani. Cebinde bir tane şey var. Mesela cebinde bir tane lira var. Onunla sokağa çıkmış. Aa, hiçbir yere gidemezsin falan onunla. O, o gözle bakıyorsunuz siz. O kişi adına da endişeleniyorsunuz ama hayır, onun cebindeki o işte lira değil altındır mesela. E, çok yere gidebilir. Yani onun şeyi, e, o güvencesi olan tek şey sizin gördüğünüz gibi cılız bir şey değil. Daha sağlam bir şey. O kişiyi çok yere götürebilir. E, o yüzden rahat olun o kişi adına. O öyle dimdik durur yani, yıkılmaz. Evet, bir akrep var. E, kapkara bir akrep e, size doğru geliyor. Zehrini de akıta akıta geliyor. Yani daha gelişinden belli amacı. Aa, bazen böyle hani ortamınıza yeni bir insan gelir. Daha böyle ilk gördüğünüzde verirsiniz ya notunu. İlk gördüğünüzde ya da hissedersiniz diyelim. Onun orada böyle e, ortalığı karıştıracak. Gelecek orada oradaki ortamı bozacak. Sıkıntı. O geldikten sonra başlar dedikodular, düzensizlikler. E, bir şekilde o ortamın suyu çıkar. Böyle bu gelen e, daha gelişinden belli ne olacağı. Belki bugünlerde çevrenize yeni gelen birisi olabilir. Ee, ne bileyim yeni bir mesela müdür atanmıştır başınıza. <laughs> Gelişinden bellidir yani ortamda eski düzen, eski huzur, eski neşe kalmayacağı bellidir onun gelişinden. Böyle bir kişi var. Ee, yani daha başından siz oradan uzaklaşsanız daha iyi olur. Ya da onu uzaklaştırabiliyorsanız daha evla olur ama uzaklaştıramayacaksanız, hani ona gücünüz yetmiyorsa e, siz kendiniz uzaklaşın. Çünkü e, diyorum ya, daha gelişinden akıta akıta geliyor yani zehrini. Geldikten sonra ne yapar siz düşünün. Hiç hani uğraşmaya değmez yani. Baştan uzak olmak sizin için daha hayırlı olur. Evet, çok büyük bir adım atacaksınız. Çok büyük. Öyle büyük ki adımın büyüklüğü sizi sarsabilir. Hani böyle merdivenin dört basamağını, dik bir merdivenin ama çıkacakmışsınız gibi ayağınızı böyle dizden kırıp çok yukarı kaldırdığınızı düşünün. Böyle bir adım attıktan sonra ayağınızı yere bastığınız anda bir sendelersiniz, yani dengeniz sarsılır, böyle planör duruşu gibi bir duruş yani aslında orada o adımı atarken yaptığınız şey. Şimdi dolayısıyla çok büyük bir adım atıp sonrasında bir sarsıntı yaşayacak olabilirsiniz. Yani Herhangi bir şeye başlıyorsanız ve çok kararlıyım, böyle başlayacağım, sağlam bir adımla giriş yapacağım sahneye falan böyle bir şey peşindeyseniz eğer, bunun sonraki adımlarda sizi etkileyeceğini, dengenizi bozacağını unutmayın. Maddi veya manevi neyse bu, birdenbire çok açılmayın yani. Bu adımı bence ikiye bölebilirsiniz. Bence tek seferde atmak zorunda değilsiniz ama siz sanki burada biraz böyle hani birilerine göstermek için bak tek seferde atabiliyorum gibi böyle bir çaba, böyle bir şey hissediyorum yani duruştan. E, bunu kendinize zarar verirsiniz. Bunu yapmayın yani. Evet, kalbinizi sıkan bir konu var. Yani yüreğiniz daralmış. Gerçekten kalbinize, içinize dert olmuş bir konu var. Ee, sanki yani kalbinize bir kurşun sıkmışım da onu çıkarmamışız. Orada kalmış yani. Orada öyle e, duruyor. E, bir şekilde yaşıyorsunuz. Evet, hiçbir şey görünürde hiçbir zararı yok ama e, onu sade siz hissediyorsunuz. İçeriden böyle hissedilen bir şey yani. E, böyle bir e, kalbinize dert olan bir konu var. Hiç görünür bir şey değil, hiç somut bir şey değil ama e, içten içe onu sadece siz biliyorsunuz. E, bu konuyla ilgili bir şey yani yapacaksınız. Bu kalbinizdeki şeyi akıtmak için kendi kendinize yine böyle hiç dışarıya renk vermeden bir şey yapacaksınız. E, ne var hayatınızda böyle gözyaşlarıyla yıkadığınız ne var? Ee, uzun zaman çaba sarf ettiğiniz, zaman zaman oturup ağlayacak kadar böyle önünde çaresiz kaldığınız, e, fakat öyle böyle bir inşa ettiğiniz bir şey. Bir kilim dokur gibi yani ilmek ilmek böyle hani bazen gerçekten hiç bitmeyecek sandığınız, oturup ağladığınız, e, önünde yorulduğunuz, sızlandığınız, sonra biraz kendinizi toparlayıp tekrar devam ettiğiniz, yani düşe kalka düşe kalka e, bir şey var ama yani sürdüğü zaman boyunca e, hep böyle gerçekten e, gözyaşlarınız olmuş. Bu bir e, ilişki de olabilir. Emek verilmiş, uzun süren bir ilişki de olabilir. E, farklı bir şey de olabilir. Evet, bugün artık e, bu inşa ettiğiniz şey şimdi bir köprünün e, eşiğinde, ya bu köprüyü geçecek ya geçemeyecek. Böyle bir sırat köprüsü gibi bir şey, bir sınav yani bununla ilgili. Sanki yıllardır işte hazırlandığınız bir sınavdı gerçekten.
E, ve buraya kadar getirdiniz. Şimdi bu sınavı ya verebileceksiniz ya veremeyeceksiniz. Böyle zor, e, kıldan ince kılıçtan keskin bir e, döneme gelmişsiniz. Çok kırılgan, çok incinebilir, çok e, kendinizi zayıf hissettiğiniz e, bir süreç. Ama yani bence e, kırılgan olmazsanız eğer bu kadar e, böyle çok hayat mamak meselesi haline getirmezseniz bunu, çünkü bu bir sırat köprüsü gibi dedim ya, e, bunu bu hale getiren sizsiniz. Çünkü nihayetinde bu bir sırat köprüsü değil. Hani her ne olursa olsun hayatımızda ne kadar önemli bir şey olursa olsun, değil mi? Hani bu kadar e, yani ölüm kalım değilse eğer e, böyle bir şey değildir. Böyle sırat köprüsüymüş gibi. Hani olur ya üniversite sınavına girenlerde mesela çocuklarda. Sanki hani kazanamayınca intihar eden bile var yani, Allah korusun, değil mi? Ee, bunu bu hale getiren bu sizin kırılgan bakış açınız olabilir. Bu köprüyü bu kadar ince, bu kadar keskin hale getiren. Bunu bu kadar önemsemediğinizde, bunu bu kadar e, büyütmediğinizde bu köprünün aslında e, gayet rahat geçilebilir, hiç de o kadar keskin olmayan e, bir şey olduğunu hissedebilirsiniz. Yani e, sizin kırılganlığınız e, onun keskinliğini daha fazla hissetmenize neden oluyor olabilir. Evet, bir şeyin arkasından güneş doğuyor, bir sıkıntının arkasından güneş doğuyor. Hayatınızda e, bir emek verip zorlu bir şey yaşayıp yani işin gece kısmını atlatıp şimdi artık e, güneş doğuyor, gündüz başlıyor. E, artık biraz böyle karanlık kalan taraflar, çözümsüz kalan taraflar e, aydınlığa kavuşacak bir şey var hayatınızda. Evet, bu arada hanenin ortasında çok güzel böyle kocaman bir e, böyle e, limon gibi, portakal gibi böyle hani içi su dolu bir e, şey, öyle görünen bir meyve var. Yani e, gerçekten böyle hani sıktığında suyu fışkıracak türden böyle bol yani, kuru kuru bir şey değil. Böyle e, görüntüsüyle bile o dolu dolu olduğunu gösteren böyle bir e, meyve. Bu çok güzel bir işaret. Böyle hanenizin ortasında böyle bir şeyin çıkması çok verimli bir e, döneme giriyorsunuz. Yani emeğinizin karşılığını almak anlamında. Bu hem maddi hem manevi. Yani e, bu bazılarınız için böyle hani parayla ilgili bir şey de olabilir ama daha daha ziyade e, böyle beslenmek, doygun bir şekilde hani tatmin tatmin olmakla ilgili bir şey. E, yaptığınız her ne işse onunla ilgili. Yani Çabaladığınız şey üzerinde, çabaladığınız konuyla ilgili bir tatmine, bir doyuma, e, hedeflediğiniz noktaya ulaşmakla ilgili e, böyle bir e, sembol. Çok verimli bir döneme giriyorsunuz bu anlamda. Ve e, haneniz, yani bütün aileniz için aslında bu geçerli. Bir şekilde belki herkesin mesleğinde başarı elde ettiği bir dönem olabilir mesela. E, bir şekilde herkesin e, hayatında e, bütün ailenizin yani e, sevgiye doyduğu, huzuru bulduğu falan bir dönem olabilir. E, böyle bir e, meyve bu. Evet, falımız bu kadar. E, başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.